Goldencross. Bugün Mario Kart'ın kralı, Mario Kart Tour'un kralı ya da Mario Kart oynuyor. Vay canına. Ama elli C'nin <laughs> kralı. Çünkü normal oynayamıyorum. Çok zor diğer C C'ler. Çok hızlılar. Biraz sesli oldu sanki. Can Bowser kaptık biz. Ezbin olacak, Ezbin izleyin. Ez. Tamam, şimdi Mario Kart Tour incelemesi. Mantıklı. Şimdi Mario Kart Tour'u uzun zamandır oynuyorum. Güzel oyun. Beleş olduğundan seviyorum daha çok. Mario Kart kırk sterlin. <laughs> Nintendo, bu videoyu izliyorsan lütfen fiyatlarını birazcık mantıklı yap ya. elli sterline, ay kırk sterline Mario Kart alacak paramız yok. Neyse işte oyun güzel, bir sürü karakterim var. Favori karakterlerinizi seçebiliyorsunuz. Böyle botlara karşı geçmiş olsun bana. Neyse, çaktırmayın. Bir şerefsizlik yaptı sadece. Neyse. İşte favori karakterlerinizi seçebiliyorsunuz. Ki oyuna bir sürü kozmetik ekledi bu kez. Kozmetikli karakter. Bir karakterden milyar tane var. Aa! Are you challenging me? Gel lan buraya. Seni öldürmezsem bana ne olsun? Aha oradasın. Gel yakınma. Kabak olsun.
Open your neyse. İşte Mario Kart Tour paranız yoksa, yani kırk sterliniz yoksa bence güzel oyun. Ama Nintendo account gerekiyor, onu söyleyeyim. Geçmiş olsun bana tekrardan. Hala birinci. Üstüme mavi sel yedim ve hala birinciyim. <laughs> Neyse. Bir tane şey gerekiyor. Çok uzun sürüyor ama şeyleri. Ödülleri. Valla bir kere ödül alıyorum. Bak izle. Ana bu kez şey gelmedi. Tam challenge'lardan bir şey gelmediyse şanslısınız. Hiç mutlu olmayın challenge'dan bir şey geldi diye. Neyse shop'umda ne var ona bakalım. İsteyen iyi oyun. Güzel oyun. Ve boşuna demedim bir sürü kozmetik var diye. Quick ticket kullan hadi. Aa. Valerci. <laughs> Şimdi çek yapmam gereken Luigi kapı bulmak. Dixie. Dixie ne biçim ismi? Küfür gibi Dixie Kong Cup. Dixie Kong ne? Neyse hadi Rainbow oynayalım. Rainbow'u seviyorum. Ya da şey mi alsaydım ya? Upgrade upgrade. Tam vazgeçtim, gerek yok ha. Oyna zaten uzun süre girmeyip tekrar girseniz size bayağı veriyor. Şu Ruby'lerden. Normal Mario Kart yok Ruby ağlasında. <laughs> Ama bütün karakterler ücretsiz. Alırsınız ama Mario Kart'ın normalini. Ben Tour'unu oynuyorum. Çünkü Tour daha eğlenceli. Der misin Mario Kart'ın normali gerçekten daha iyi ama. İşte neyse paramız yok. Oo, sen bana savaş ilan diyorsun ha. Neyse ya.
Kesinlikle Mario Run'dan daha eğlenceli. Ondan emin olabilirsiniz. Çünkü Mario Run birden sonra bitiyor tamamen. Mesela ben Daisy'yi bile açtım Mario Run'da. Oyundaki en zor karakter açılması. Ben, ben açtım. Neden? Çok fazla oynadım. Yüze mi ne gelmenizi istiyordu. Endless Challenge'da. Ki ben Endless Challenge'ı neredeyse bitirdim diyebilirim. Bitmiyor çünkü. <laughs> Neredeyse bütün ödüllerini aldım, böyle önemli ödüllerini. Ve oyun artık sıkmaya başladı. Ben de bir bakalım ne yapayım. Her Baba Pro'nun yapacağı gibi Mario Tour'a başladım. Ve buraya para yatırmayacağım. Mario Kart'ı Blue Tour bile ekleseler satın alamam. Ki muhtemelen vardır. Neden satın almam? kırk sterlin bir spin-off'a verilmez. Ne kadar çok eğlenceli olsa da çoğu kişiye göre. Bence verilmez. Yalnız bunun da kamerası çok kötü çıktı ya. Bu haritanın. Loce. Neyse. Ha bu arada beni arkadaş ekleyebilirsiniz. İsmim North Sobes. Not büyük, anne büyük ama Nigat'ın nesi? Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Neyse. İşte öyle Rainbow Road'ları seçiyorum. Eğlenceli oluyorlar çünkü. Aa bekle. Kırmızılı var. Doğru. Neyse. Bu oyunda nedense normal Mario Kart'tan daha fazla karakter var. Çok saçma. Dry Boss. Ve Minis var. Minis zaten normal Mario Kart'ta var. Ne konuşuyorum ben ya. Sadece izleyin oyunu ismi. Yeterince anlattım Mario Kart size. Mario Kart Tour daha çok. Ya iki tane coin çıktı ya. Sansını çıkayım. Oha o kadar uzağa gidiyor muyuz? Vay canına. Diddy Kong. <laughs> Ya hayır. Ağlayın. Hızlı temizleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi az önce arkamda altın altın P, Piranha Plant. P Piranha Plant miydi bunun ismi? O var şu an. Altının olmadığını düşünüyorum normal Mario Kart'ta. Aslında onda da kostümler var. Bizde de karakterler var bir sürü. Hepsi farklı karakter olarak brand olarak şey yapıyorlar. Ve burada diğer Nintendo karakterleri yok. Keşke olsa. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen. Neyse. Bay bay.